TeknoSeyir'in bu bölümünde çok alışık olmadığımız, daha önce incelemediğimiz türde bir cihaz inceleyeceğiz ama tam mevsimlik bir cihaz.
Evet. Tam o 10 numaradan vurdu yani. Tam olarak şu anda çarşı pazar bunun ilkel kardeşleriyle dolu.
Evet. Bu bir vantilatör aslında.
Yani hiç benzemese de.
Hiç benzemese de Dyson firmasının ürünü ama adı Air Multiplier, yani hava çoklayıcı, çoğaltıcı diyelim biz buna.
<laughs> Evet. Evet, evet. Onlar vantilatör diyerek şey yapmıyorlar, hakaret <laughs> etmiyorlar.
Dyson'ı biz nereden biliyoruz? Bu Cyclone denen bir teknolojisi var. Torbasız elektrik süpürgesini icat eden firma.
Elektrikli süpürge. Valla Dyson havaya hükmeden bir firma. Hani adamların bütün işi gücü hava, hava üflemek. Ama hani genelde çok ilginç şeyler yapıyorlar. Mesela bir Airblade diye bir el kurutucuları var. Yurt dışında genelde yaygın. Muhteşem. Hani her o el kurutma makinelerinden iki gömlek üstün. İşte bu da geçen sene Air Multiplier'ı ilk kez duyurdular. Biz Dark Hardware'da bunun haber yapmıştık yanılmıyorsam. Biraz okuyucularla konuşmuştuk ne zaman gelir, nasıl gelir, çakması çıkar mı, Çin malı falan diye. Bir sene sonra Türkiye'ye geldi. 3 model varmış. Bu en ufağı 10 inç diye geçiyor.
Evet. Tower modeli var, bir de ayaklı modeli var. Yani orada vantilatör mantığında gidiyor. Bu masaüstü modeli.
Evet. Aslında o mesela Tower modeli görüntüsü şimdi biz konuşurken üzerine girecektir. Bana şunu hatırlattı. Aslında dairesel olmak zorunda değil. Hani bu teknoloji.
Değil. Aynen öyle.
İşte aslında bir pervane yok. En büyük esprisi şu. Bir pervane yok.
Yok.
Ama var.
Var.
Aslında var.
İçinde.
Alt tarafta daire, radyal bir fan var.
Alttan gönderiyor hava.
İşte oradan hava alınıyor. Şu kenardaki çemberin kenarından üfleniyor. Fakat işte esprisi şu, Dyson işte akışkanlar mekaniği üzerine zaten işte hakim. Adamlar havanın şöyle bir özelliğini biliyorlarmış. İşte hava molekülleri harekete geçtikleri zaman çevrelerindeki hava moleküllerini de sürüklüyorlar. Dolayısıyla işte multiplier demesi şu. Bu belli bir miktarda bu bir üflüyor kendi fanıyla ama o 5'e 10'a çıkıyor. Bu havanın kendi karakteristik davranışı nedeniyle. Bunu işte bu prensibi kullanarak vantilatörü oluşturmuşlar. Etkisini hani çok 10 santim önünde durursan o multiplier'ı çok fark etmiyorsun. Az bir hava veriyor gibi.
Uzağa koyacaksın.
Biraz daha uzaklaştın mı bayağı bir etki yapıyor.
Özelliklerine geçelim. Neler var?
Valla işte Murat aslında hani basit, ya basit bir ürün dedim, hani tek büyük içeride teknolojiye hakaret etmiş olmayalım ama hani öne arkaya çok hani düzgün bir şekilde kaykılabiliyor.
Bu şekilde. Rahat. Evet.
Osilasyon denen hani sağa sola kafasının dönmesi otomatik özelliği var.
Otomatik.
90 derece sağa sola dönebiliyor.
Hız ayarı var. Hız ayarı analog şey değil.
Analog.
Hani 1, 2, 3 değil.
1 2 3 değil.
En aşağıdan en yukarı. Biz tabii hani kurtlu olduğumuzdan hemen bunu güç ölçere bağlayıp çektiği elektriği ölçtük.
Test ettik.
En düşük modda 7 watt, en yüksek hızda 30 watt güç tüketiyor.
30 watt.
İyi, çok iyi bir rakam.
Ben daha önce vantilatör testi yapmıştım. Orada en düşük devirde 30 watt zaten. 33 watt tüketiyordu.
Yani
Yani bir vantilatörden çok daha ekonomik o anlamda.
ekonomik olduğu kesin. Bir eksikliği, hani ben özellikle vantilatör çok seven, <laughs> vantilatörle dost bir kullanıcı olarak zaman ayarı yok.
O önemli bir eksik aslında.
Ya o ayar, o önemli çünkü hani bazen işte ayarlarsın, bir saate ayarlarsın, vantilatörün önünde uyursun, hep uyuma falan deseler de uyursun, o da kapanır.
Evet.
O ayar yok.
Yok.
Uzaktan kumandalı değil.
Ya o da
Zaten işte basit yani, tek bir açma kapama düğmesi, bir de osilasyon düğmesi.
hani şeyden herhalde masa üstüne konabilecek bir şey. Yakın mesafe kullanımı için ama böyle şık bir alette bir uzaktan kumanda basit bir 2 dolarlık şey zaten.
Galiba, galiba, galiba. Yani bir uzaktan kumanda yakışırdı, çok yakışırdı.
Olsa iyi olurdu. Yakışırdı.
Mavi bize gelen test örneği şey varmış, gümüş rengi varmış.
Evet.
Çok ilginç bir ürün. Yani biliyorsun ama bunun hani bir yandan da sadece bir teknoloji şovu değil. Hani özellikle evinde çocuk, küçük çocuğu, çok küçük çocuğu olanlar için işe yarayabilecek bir cihaz.
Tabii. Bir ikincisi temizliği çok kolay. Bir vantilatörü nasıl temizleyeceksin?
Tabii, tabii.
Sökmeden temizleyemezsin.
O çok önündeki ızgarayı açarsın, pervanesini silersin falan filan.
Izgarayı açacaksın. O uzun iş.
Temizlik derdi yok. <laughs> Hani tamamıyla dışarıda mekanik bir parça yok zaten.
Yok.
Her şey kapalı. Hani %100 o anlamda güvenli. Evinde işte çocuk varsa, kedi varsa, <laughs> küçük köpek varsa hani buna burnunu sokamaz ya da çocuk elini falan sokamaz.
Tabii. Muhtemelen şöyle bir farkı var vantilatörden. Şu şekilde gidiyor ya vantilatörün akışı. Bu böyle değil, bu blok şeklinde böyle kesintisiz bir akış.
Evet, devamlı bir koni üfleniyor.
Evet.
Bayağı da etkili. Özellikle en yüksek hızda bayağı bayağı hani hissettiriyor kendini. Biraz sesi de tabii çıkıyor en yüksek modda ama.
Biraz sesi çıkıyor. O da şeyden herhalde. İçindeki pervanenin ufak olması.
Tabii, tabii, tabii. En yüksek hıza çıkmadığın sürece ses çok önemli durumda değil.
Ses çok dert olmayabilir, evet.
İşte valla derli biraz kablosu kısa geldi bize.
Kablosu kısa. Onu söyleyelim.
Evet, hani o masanın altına anca yetişiyor.
Ancak çünkü bir de bunu masa üstüne koyacağın için o kablo mesafesi aslında önemli.
Anca yetişiyor. Uzatma kablosu şart.
Şart.
<laughs> Onun dışında hani bir kere bu Murat hani güvenli olduğunu falan söyledik. Bir de şu var. Bu bir hani wow dedirten bir ürün. Yani bu işte firmanın genel müdürlüğüne koyarsın. Her gelen geçer abi adamlarda bir vantilatör var, pervası yok der.
Aynen öyle. <laughs>
Birazcık onun etkisi var yani.
Var tabii. Bir aslında şöyle bir çalıştırsak.
Hafif çalıştır, serinleyelim. Ben terlemeye başladım. Ama mesela ben arkadan hiçbir şekilde yararlanamıyorum.
Evet tabii. <laughs> Sorun değil.
Esprisi şey o, öne doğru üflediği için. Ha, harika. İşte
Bunun sesi mikrofona fazla gidiyor olabilir yalnız, bu arada onu söyleyeyim de.
kesin fazla gidiyordur.
Hani duydukları kadar yüksek değil aslında ses gerçek hayatta. Sergileniyordur zaten. İşte sergilendiği yerlerde birebir deneyecekler. Bu şimdi otomatik şey modu, osilasyon modu.
Evet, dönüyor.
İşte yani sonuçta bildiğimiz vantilatör ama vantilatörlerin de işte ne diyeyim, Ferrari'si mi diyelim. <laughs>
Tabii Ferrari pahalı bir araba.
Pahalı maalesef.
Bu da pahalı. Fiyatı 800 lira.
Ciddi derece pahalı. Yani şu an bu model 800 lira değil mi?
Evet.
Türkiye'de satılıyor.
Yani yurt dışında da 300 dolar ki orada da ucuz bir ürün değil.
Değil, değil. Dediğim gibi bu biraz statü sembolü.
Aynen öyle.
Yani bunu çünkü sonuçta hesaba kitaba vuracak olan arkadaşlar şey diyecektir. Ya ben klima alırız o paraya diyecektir.
Çok tabii canım, klima. İki tane klima alınır.
Yani ya da işte çarşıda vantilatör 30 lira.
30 lira.
<laughs> Bu çapta.
Evet. 360 derece <laughs> vantilatör yaparsın.
Bu çapta biz vantilatör 30 lira. Ama işte birebir karşılaştırmamak lazım. Bu da işte sonuçta 30 milyara da araba var. 300 milyara da var. Hep ikisi de dört tekerlekli ama işte bir fark var. İşte bu da vantilatörlerin Ferrari'si. <laughs>
Aynen öyle. Yani
Çok Türkiye'de çok ilgi göreceğini zannetmiyorum.
fiyatından ötürü
Fakat Murat ben hani ilk gördüğümden <laughs> beri şunu düşünüyorum. Çinliler bunu kopyalamaz mı?
bir kopyalarlar. Yani o prensibine bakmadan kopyalarlar yani.
Yani herhalde kopyalamışlardır bile. Ya şimdi tabii patenti vardır.
Tabii.
Hani Avrupa'da satamazlar öyle kolay kolay.
Çinli bunu üçgen yapar abi.
Yani Avrupa'da satamazlar kolay kolay. Ama herhalde kendi ülkelerinde.
<laughs>
<laughs> Belki yakın zamanda belki çıkmıştır bile. Kopyası çıkacaktır. Ama tabii ki orijinali bambaşka. Hani.
Tabii yani bunun bir de çalışma ömrü var. Ben zannetmiyorum ki bunun bir vantilatör bunun yanına yaklaşabilsin o konuda.
Valla mekanik parça az olduğuna göre hani gerçi vantilatörde de çok fazla hani bir şey yok, pervaneye direkt motora pervane bağlı ama bu tabii yapısı şeyde daha oturaklı, daha düzgün.
Sonuçta motor.
Taban alanı az, o biraz hoşuma gitti.
Hı hı. Yer kaplamıyor.
Vantilatörlerin ayakları biraz geniş oluyor. Bunun ki işte kaidesi kadar alanı.
Evet.
Sonuçta güzel bir ürün. Güzel bir ürün. Hani satın alan mutlu olacaktır, beğenecektir. Çok pahalı, inşallah biraz daha ucuzlar.
<laughs> İnşallah.
Onun dışında, ha tabii şimdi şey de merak edilecektir. Bu teknoloji bilgisayar fanlarına, soğutucularına uygulanır mı?
Hı.
Kesin merak edilecektir ama herhalde küçük çapta pek şey olmaz.
Zor ya.
Kapalı alanda, kasa içinde pek bu etkisini göstermez zannediyorum.
Allah hepimize <laughs> bunu alabilecek maaşlar nasip etsin diye.
<laughs> Doğru söyledin, doğru söyledin.
Süremizin sonuna geldik Levent abi.
Evet.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.